bir Eylül iki bin yirmi üç tarihinde başlayan iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört tarımsal üretim dönemi çiftçi kayıt sistemi başvuruları iki Ocak iki bin yirmi dört tarihinde sona erecek. Bilindiği üzere ziraat odalarımızda aktif olan çiftçilerimiz, arazi beyanında ve ek belgelerinde değişiklik olmayan üreticilerimiz Ç K S başvurularını E-Devlet üzerinden yapabiliyor. Ancak üretim yaptığı arazi beyanı ve ek belgelerinde değişiklik olan üreticilerimizin Ç K S yönetmeliği gereği ziraat odasından alacakları çiftçi belgesi ve istenen diğer belgelerle Tarım ve Orman İl İlçe Müdürlüklerine şahsen başvuru yapmaları gerekiyor. Ülkemizde Ç K S kayıt şartlarını yerine getiremeyen yaklaşık sekiz nokta yirmi dört milyon hektar tarım arazisini işleyen üreticilerimiz her yıl desteklerden mahrum kalıyordu. Gıda güvencesinin sorgulandığı, iklim değişikliğiyle birlikte gelecekte tarımsal faaliyetlerin daha da zorlaşacağının beklendiği bir ortamda Ç K S yönetmeliğindeki kayıt şartları nedeniyle üretim yapan üreticilerimizin destek alamamasının kabul edilemez olduğu birliğimizce her fırsatta dile getirildi. Bu yıl Tarım ve Orman Bakanlığı üreten ve üretmek isteyen çiftçilerimizin sesini duydu. on sekiz Kasım iki bin yirmi üç tarihli resmi gazetede yayınlanan Ç K S yönetmeliği değişikliğiyle kayıt şartları düzenlenerek miras ve intikal sorunları nedeniyle tarım yapılamayan arazilerin işlenerek kayıt altına alınmasının önünü açtı. Yine tarımsal faaliyetin devam ettiği ancak miras ve intikal sorunları nedeniyle Ç K S kaydının yapılamadığı ve desteğin ödenmediği arazilerin de kayıt altına alınması gerçekleştirildi. Bu değişiklikle yaklaşık üç milyon hektar tarım alanının Ç K S'ye kayıt yapılacağı ve desteklerden faydalanacağı öngörülüyor. on sekiz Kasım iki bin yirmi üç tarihinden bu yana yeni arazilerin ve çiftçilerimizin kayıt işlemleri yoğun bir şekilde devam ediyor. iki bin yirmi dört yılı Ç K S başvurularının bitmesine kısa bir süre kaldığı için bugünlerde yoğunluk daha da arttı. Ziraat odalarımız kalan sürede Ç K S kayıtlarının tamamlanamayacağını söylüyor. Öngörülen üç milyon hektar yeni tarım alanının kayıt altına alınabilmesi ve üreticilerimizin destek alabilmeleri için başvuru süresinin bir ay uzatılması gerekiyor. Diğer taraftan dün açıklanan brüt asgari ücretle beraber üreticilerimizin tarım Bağkur primleri yüzde kırk dokuz oranında artarak dört bin altı yüz yirmi sekiz liradan altı bin dokuz yüz lira seksen altı kuruşa. Prim borcu olmayan çiftçilerimize verilen hazine teşviği ile tarım Bağkur primi üç bin dokuz yüz elli yedi lira yirmi sekiz kuruştan beş bin dokuz yüz lira yetmiş dört kuruşa ulaştı.
Tarım Bağkur prim artışı üretici fiyat artışının üzerinde gerçekleşti. Artan prim tutarları nedeniyle Sosyal Güvenlik Kurumu'na kayıtlı tarım Bağkur sayısı her geçen yıl azalıyor. Sosyal Güvenlik Kurumu verilerine göre iki bin yirmi bir yılında bir milyon çiftçimiz kayıtlı iken bu yıl beş yüz binin altına geriledi. Bu sayı daha da aşağıya düşecek ve tarımda kayıt dışılık artacaktır. Sosyal Güvenlik Kurumu primleri daha makul ve ödenebilir seviyeye çekilmeli, prim ödeme gün sayısı on beş güne indirilmelidir. Diğer sigortalılar yedi bin iki yüz gün yani yirmi yıl prim ödemesi yaparak emekli olabiliyorken üreticilerimiz dokuz bin gün yani yirmi beş yıl prim ödeyerek emekli olabiliyor. Bu hakkaniyetsizlik bir an önce giderilmelidir. Muafiyet belgesiyle gelirinin düşük olduğunu belgeleyerek prim ödemesini durduran çiftçilerimizin muafiyette geçen sürelerinin borçlandırılması sağlanmalıdır.